İsyus işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Sizlere masseter botoksunun diş sıkma tedavisindeki kullanımından ve alt yüz inceltmedeki etkisinden bahsedeceğim. Masseter kası çiğneme kaslarımızdan en güçlü olan ve bu çene köşemizde bulunan kastır. Birçok hasta sabahları uyandığında yüzünde ağırlık hissinden, ekleminde, başında ağrıdan, yine dişlerinde sızlamadan bahsetmektedir. Masseter kasının gece dinlenmesi gereken dönemde sıkılmaya devam etmesi çene eklemine fazla yük bindirmekte. Dişlerimizin zamanla çok sıkılmaya bağlı dikey boyutunun kısalmasına, çene kemiklerimizin genişleyip boyunun azalmasına sebep olmaktadır. Ayrıca fazla çalışan kasın yarattığı kitle ve dikey boyutun küçülmesi kare yüz, geniş alt yüz, daha erkeksi görünüm kadınlar için büyük sıkıntı. Erkeklerde de yine kısalmış, genişlemiş bir yüze sebep olmaktadır. Sağlık açısından eklemin korunması, dişlerin ve kemiklerin korunması açısından bu ekleme bindirilen yükün azaltılması, daha doğrusu kasın gereksiz yere çalışmasının durdurulması gerekir. Burada en önemli basamaklardan bir tanesi botoks yaparak kasın çalışmasını azaltmak, durdurmak. Korkmanıza gerek yok. Tek bir çiğneme kasımız yok. Masseterin haricinde temporal ve pterygoid kaslarla çiğnemeye, yemek yemeye devam edebilirsiniz. Hocam masseter durduğu zaman bir sıkıntı olur mu? Konuşmam bozulur mu? Gülüşüm bozulur mu? Yemek yiyebilir miyim? Hepsini yapabilirsiniz. Biz masseterin çalışmasını istemediğimiz alt karınlarını durduruyoruz. Masseteriniz çok çalışıyorsa bu çok spor yapan bir insan gibi düşünün. Aşırı spora gidiyor, kolları kalınlaşıyor, kocaman oluyor. Dişinizi çok sıkmanız da bu kasın aşırı spor yapması demek. Aşırı spor yapan insanda ne olur? Kas büyür. Kasın büyümesi buradaki kitle etkisi alt yüzü genişletir. Sizi daha geniş yüzlü, hatta olduğunuzdan daha yaşlı görünmenize neden olur. Masseter botoksu bir hastalığı, bruksizm denilen diş sıkma hastalığını tedavi ederken yüzünüzün incelmesini, daha V-shape'e yakın, ince, çekici bir hal almasını sağlar. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Güzel kalın.
İsyus işin uzmanını sundu.